Şimdi arılarımızı almaya geldik aralığa. Birazdan yukarı çıkacağım. Aralığı koyarken de devam edeceğim inşallah. Bakalım nasıl bir yol izleyeceğiz. Görüşmek üzere. Erkan arkadaşın aralığına geldik. Şimdi kovan aktarma yapacağız. Onları alayım. Evet Erkan Ustam. Şimdi arı aktarımında neye dikkat etmemiz lazım?
Önce yavaş yavaş hareket edeceğim. Bu iş aceleye gelmez.
Yavaş hareket edeceğiz. Acele yok.
Sakin davranacaksın arıya. Sonra bir kovandan öbür tarafa aynı sistemde, aynı doğrultuda aktarılması gerekiyor.
Diğer kovanın aynı şekli yeni kovana aktarılacak anladığım kadarıyla.
Aynen. Yani eski kovandaki çıta sistemi neyse aynı düzlemi buna uygulayacaksın.
Arıların düzeni bozulmayacak.
Köpüğü möpüğü yemiş. Bu benim sana hediyem olsun bu çıta.
Ey Allah razı olsun.
Bu bizim yatak balımız.
Evet, pas polenli ballı.
Polenli, ballı.
Zaten e, ilk
Bu her daim kovanın baş ve sonunda yatak balı mutlaka olacak.
baş ve sonunda yatak balı var. Onlar hem sıcaklığı sağlayacak hem stoklar bitince
Hem de alın aynı. Bu da verdiğimiz ham çıta
kabartıyor herhalde.
kabartmış, şuralarına başlamış yumurtlamaya.
Günlükler var diyorsunuz.
Günlükler var. Aynen bu tarafta da. Şimdi bir ana kontrol yapalım. Genelde ana bu çıtada olabilir.
Bir yandan ben de bakıyorum ama
Burada yok. Tam kabartmadığı için aynı yerine bırakıyoruz.
eğer kabartılmış olsaydı ikiye çekecektik.
Eğer kabartmış olsaydı baştan ikiye çekecektik onu.
Yani yumurta atımını tamamlayıp kabartma tamamlandığı zaman
Yumurta atımını tamamladıktan sonra baştan ikiye alacağız.
ikiye alıyoruz.
Yani şu noktaya.
Evet. Bunlar maşallah dizmiş inci gibi. Bakalım ana arımızı görebileceğiz mi?
Paket gibi yavrusu var.
Bu tarafta ben de göremedim.
Şu anlık bu çıtada da yok.
Onları görmek de tabii mesele.
Kalabalık arıda ana arıyı biraz bulmak nasıl şans eseri. Yoğun arıda, az arıda arı bulmak çok kolay da ana arıyı kalabalık arıda biraz zor. Ya ben şimdi aktarıyorum diye kovana sana e, göstereyim, gösteriyorum.
Hı hı.
Böyle böyle şeyde ana arı ar- aramana gerek yok.
Tabii her seferinde şey yapmıyorsun ya.
Bir kovanda ana arının olduğunu hemen anlama. Arı sakin olur bir. Kanat çırpmaz iki. Üçüncüsü, çıtayı çektiğin anda hemen gözeneklere bakacaksın.
Yavru varsa
Eğer gözeneklerde günlük larva yumurta var ise o kovanda ana arı mevcut demektir. Arı sakin çalışır zaten. Eğer anasız arı komple kanat çırpar.
he, sıkıntı da olduğu belli olur yani.
Ve kovana açtığın gibi üstüne saldırır arı. Anasız arı. Bak ana arı şurada.
Görebildin mi? Ha, tabii bizi görme, görememiz.
Bak, geziniyor şu anda.
Evet, evet geziyor, gördüm. Tamam, anamızı gördük zaten.
Yani bu çıtada yumurtluyor şu anda. Ona bu denk geldik böylelikle.
Bu şimdi e, kovan sekiz çıta. Bunu e, gene temel petek ilave ederken sondan bir öncekine ediyorduk herhalde.
Tabii mesela burada şu çıtamız temel petek, ham petek.
Evet.
Daha kabart, daha kabartmaya başlamış ama yumurtlamamış.
Kabartılmamış.
Yani şey, yarı yumurtlamış, yarı yumurtlamamış.
Yumurtlamamış. Evet.
Bu çıtanın tamamen yumurtlamasını bekleyeceksin. Bu çıta istemiyor şu anda bu arı.
Evet.
Yani tam sıkışamamış. Bu çıta yumurtladığı zaman bunu buradan alıp baştan şu koyacağım yatak çıtayla buranın arasına bu çıtayı buraya koyuyorsun.
İkinci sırayı alıyoruz.
İkinci sıraya. Baştan sağdan bir değil ikinci.
Evet.
Bunu buraya alıyorsun. Bu çıtayı buradan aldığın için aynı yerine tekrar ham çıtayı oturtturuyorsun.
Aynı şekilde koyacağız.
Böyle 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 buradaki yeni çıtalar buraya gelir. Eski çıtalar devamlı bir çıta bir çıta bir çıta kayar.
Kayar. Evet.
Sona doğru bu çıtadaki bal bittiği zaman bir hafta sonra ben sana bunu hediye bıraktım.
Evet.
Ee, bu bal bittiği zaman bunu buradan alıyorsun.
Son çıtayı aldık.
Bu son çıtayı aldın. Ama yatak balın hala hazırda duracak burada.
Evet.
Böyle kayar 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 bu yatak balı en sona duvara geldi, geldiği zaman atmış olduğun son ham çıtadaki o da kabaracak, o da yumurtlayacak. Ondan sonra katı oturtacaksın.
Kata oturtturuyoruz. Kata oturtturduğumuz zaman peki e, aşağıdan çıtamı çekeceğiz yukarıya, e, nasıl devam edeceğiz yukarıdan?
Ben tasvip etmiyorum. Şimdi aşağıdan genelde çekerler, yavrulu çıta çekerler yukarıya. Arı hemen yukarıya sarsın diye. Hiç ben uygulamıyorum, ben tasvip etmiyorum.
Ama bunu sen uygulamıyorsun herhalde.
Ee, arı kata çıktı diyelim. Buradan almış olduğunuz boştaki kabarmış peteklerinizden üç çıta. Mesela bu çıtayı alacağız ya bir hafta sonra balı bittiği zaman.
Evet. Evet. Kabarmış peteğimiz var.
Kata oturtturduk. Kata oturtturduktan sonra bunu koyduk. Bu taraftan başlıyorsun bu sefer. Arı böyle ilerliyor.
Hı, sağdan çalışıyoruz. Yukarıyı soldan devam edeceğiz.
Yukarıdan soldan sağa doğru gelecek böyle.
Soldan sağa.
üç tane çıta bırakıyorsun kabarmış. Bunlara da şurup döküyorsun. Çıtayı temizlesin, arı sarsın diye. Çuvalı da S şeklinde şu şekilde katlıyorsun. Katı oturtturup e, kapağını kapatıyorsun. Bir hafta
Kata attıktan sonra araya herhangi bir şey atmaya gerek yok değil mi?
bu araya mı?
Evet. İki kovanın arasında, iki kat arasında.
Bu araya hasat zamanına kadar bekliyorsun. Hasat zamanına bir hafta on gün kala istersen ana ızgarası atabilirsin. Arı, arı üst katta e, hasat zamanı yumurta için çıkmasın diye.
Yukarıya yumurta atmasın diye.
İste, istersen o şeyi atarsın.
Böylelikle
E, sen söyle.
ana ızgarasını.
Ana ızgarasını istersen atmayabilirsin.
Ama bala yakın atarsak anladım.
Atanlar var, atmayanlar var.
Yukarıya yavru istemiyorsak ızgara atacağız.
Ya şimdi e, kata çıktı bu arı.
Evet.
Katta da devam ediyor. Ana aşağıda yumurtlamaya yer bulmadığı zaman çıkacak yukarıya, yine yumurtlayacak. Yalnız kestane çiçeğine on beş gün kala e, ana ızgarasını koyarsan arıyı sirkeleyeceksin aşağıya. Ana aşağı düşecek.
Evet.
Izgarayı koyarsan bu üst katlardaki yumurtlamış olduğu arı kestane çiçeğin başlarında falan larvadan çıkmış olacak.
Çıkmış olacak. O engel olmayacak bize.
O bize engel olmayacak. Ee, gelen işçi arılar da o arıların çıkmış olduğu yerlere yumurta bası, e, bal koyacak. Ama ana arı yukarıda olmuş olsa yumurtlamaya devam edecek.
Yumurtlamaya devam edecek.
Çıtanın, atıyorum şu çıtanın orta göbeğine, şu bölgesine komple yavruyu basar. Etrafı hep baldır. Kestane balı değerlidir. Bir, bir çıtada bir buçuk kilo bal var. Ama yavru da var. Alamıyorsun bu çıtayı.
Evet. Yavru olduğu için zayi oldu.
Zayi oluyor. Yani bal zayiatı var.
Evet.
Yavrudan yana değil de bal zayiatı var.
Anladım.
Çıtayı alam. Niye? Ben dibine kadar bal alayım bu üst katı.
Tabii ki.
Derdim zaten kestane balı almak.
Evet. Pahalı olduğu için bırakmamak lazım.
Pahalı olduğu için. Ha, diğer ucuz bal olmuş olsa
Çok da önemli değil herhalde.
Çok da önemli değil. Kalmış kalmamış. Ben sana şu şerbet bir içireyim şu şekilde. Üst katta kabarmış çerçeveyi veriyorsun ya.
Geçtiğimiz herhalde bu şekilde yapacağız. Evet, bu şekilde yapacağız herhalde.
Kabarmış boş çerçeve verirken bu şekilde çıtaları şerbetleyerek veriyorsun. Arı hem, hemen sarıyor bunlara.
Su tonu oradan alacak herhalde.
Tabii tabii. Hem saracak hem çıtaları temizleyecek üst kat üst kattayken.
Hı hı.
Çıtaya sarmış olacak. Zaten arı devamlı yavru yavru çıkardığı için kalabalık gelen arı çıkacak yukarıya. Bu da senin yedeğin.
Yedeğim.
Bu da üç dört gün sonra bu arıyı kontrol ediyorsun. Bu çıta kabardığı zaman bunu baştan ikiye alıyorsun.
üç dört gün sonra. Hı hı. Onu da yeni eski yerine alıyoruz.
Bunu buraya koyuyorsun.
Şimdi mesela ben bunu aldım gittim. Ee, kendi aralığıma koydum. Bunda yapacağım şu anda herhangi bir iş var mı?
Şu anlık yok. Ben sana işçiliği hazırladım.
Hı hı. iki üç gün sonra dediğin temel petek işlemini yapacağım.
Aynen. Şu kabarmamış, tam yumurtlamayı tam bitirememiş ya bu arada.
Hı hı.
üç dört günü anca e, tamamlayacak bu çıtayı. Bir de bu peteğine de atmıştık tam çıta.
Evet, aynı.
İkisine de kontrol edeceksin.
Tamam.
Yumurtlamış, tamamen yumurtlamış ise. Bak yarım yumurtlamış, ben aynen olduğu yerde bıraktım.
Yumurtlaması
Tamamen yumurtlamadan alıp da bunu başa geçersen arı yarım yarım böyle çıtalara yumurta atar. Geri dönüşü biraz zor olur. on çıta dolmuş doldurursun. Dersin ki benim arım kata geldi. Senin arın kata gelmedi daha aslında.
daha çıta dolacak.
Daha daha dolacak. Arı arıyı sıkışık tutmak önemli olan. Arıyı hiçbir zaman yeni gevşek bırakmayacaksın. Isı açısından da, gelişim açısından da
Çıtalar sıkışık duracak.
arı sıkışık duracak.
Ben çuval getirmeyi unutmuşum.
Ya, <laughs> bu da benden sana. Şuna al, bu da sen, benden sana olsun.
<laughs> İyi, sağ olasın. Şimdi herhalde işçi arıların dönüşünü bekleyeceğiz. Kovana uyum sağlamasını bekleyeceğiz. Ben şuradan vereyim.
Yarım saat sonra yarım saat sonra sakinleşir bu arı.
Aralığımıza geldik. Şimdi arıları yerleştirdim. Kapaklarını açacağım şimdi. Evet, uçuşsunlar. Bismillah diyelim. Evet, direkt saldırıyorlar. İnşallah burada devam edeceğiz. Ben de arılarda işlem yaptıkça paylaşımda bulunmaya çalışacağım. Şimdilik Allah'a emanet olun.